Değerli arkadaşlar, bugün Şehzadeler şehri Manisa'dayız. Sizlerle beraberiz. Bu güzel şehre, bu kadim şehre dün gece yarısı ulaştık İzmir'den. Ve bugün de hem merkezde hem de ilçelerde adaylarımızla beraber program yapmak üzere buradayız. Bu güzel şehrimizdeyiz. Ülkemizde tabii sıkıntılar çok büyük, farkındasınız. Cuma namazından çıkar çıkmaz emekli vatandaşlarımızın şikayetleriyle karşı karşıya kaldık. Sizler de izlediniz, dinlediniz. Tabii çoğu içine atıyor, çoğu belki sıkıntılarını, problemlerini rahat ifade edemiyor ama özellikle emeklilerin tüm Türkiye'de büyük feryat ettiği bir dönemden geçiyoruz. Şu anda emekli maaşıyla artık geçinmek Türkiye'de imkansızlaştı. Hele hele oturduğu ev kendindeyse, bir emeklimiz kira ödemek zorunda kalıyorsa onun temel gıda ihtiyaçlarını bile karşılaması artık imkansız. Kaldı ki merkeze geldik, otobüsümüzden adımımızı attık. Elinde bastonuyla bir emekli amcamız iki gözü iki çeşme ağlamaya başladı hepimizin ortasında. Dedi ben kirada oturuyorum ve açım dedi. Yani böylesine büyük bir sıkıntıyla Türkiye yakın tarihimizde hiçbir zaman karşı karşıya kalmamıştı. Şu anda ülkenin ekonomisi gerçekten büyük bir kriz yaşıyor aslında. Nüfusun %95'i bu krizi hissediyor. Bu krizi hissetmeyen, halinden memnun olan sadece %5. Bunu da zaten TÜİK rakamlarıyla ortaya koymuş durumda. Son 5 yıldır Türkiye'deki nüfusun sadece %5'inin geliri artmış durumda. %95'inin geliri ya düşmüş ya da sabit seyrediyor. Gerçekten büyük bir feryat var. Bunun da en önemli sebebi TÜİK'in 2018'den bu yana enflasyon rakamlarını doğru düzgün açıklamaması. Enflasyonu örtmesi, gerçek enflasyonu saklamaya çalışması. Gerçek enflasyon çok yüksek. Biz %130 civarında olduğunu tahmin ediyoruz. Kaldı ki hangi esnafımıza uğrarsanız, ticaretin içindeki olan kime sorsanız ya da alışverişe giden herhangi biriniz şöyle bir çarşıya pazara gidip fiyatlara baktığında bir sene önceyle mukayese ettiğinde ortalama %130'luk bir enflasyon yaşıyoruz. Fakat TÜİK bunu %60'lar civarında açıklıyor. Emeklerimizin maaşı da sadece %60 oranında artırılıyor. Gerçek enflasyonla TÜİK enflasyonu arasındaki fark kadar emeklerimiz fakirleşiyor. Ama bu sadece bir yıl için değil. Bakın geçtiğimiz 5 yıl boyunca bunu yaptılar. 5 yıl boyunca gerçek enflasyonu sakladılar. Ve her yıl, her yıl, her yıl, her yıl emeklimizin refahından, gelirinden kısmış oldular. Adeta çalmış oldular. Onun için feryat çok büyük, farkındayız. Emeklerimiz feryadını hükümete duyurduğunda hükümet diyor ki para yok. Halbuki şu anda kur korumalı mevduat için Merkez Bankası'na karşılıksız bastırıp Ödedikleri para tam 1 trilyon liraya geçti. Yani geçtiğimiz seçimden bu yana Merkez Bankası karşılıksız para bastı. 1 trilyon lira ve bunu kur korumalı mevduatın kur farkı olarak ödedi. Bu yılın bütçesinde sadece faiz ödemesi 1 trilyon 254 milyar lira. Mukayese için bu yılın bütçesinde tarıma verilen destek ne kadar biliyor musunuz? Bütün çiftçilere, milyonlarca çiftçiye verilen destek sadece 91 milyar lira. Yani kur korumalı mevduatı ödenenle faizi ödenene topladığınızda çiftçiye verilen desteğin tam 24 katı bir destek söz konusu arkadaşlar. 24 katı. Gerçekten Türkiye son tarihimizde, yakın tarihimizde hiçbir zaman bu kadar kötü yönetilmemişti. Ekonominin iyi olduğu dönemlerden kalan büyük bir miras vardı. Ve o mirası yediler yediler ama sonuçta miras da bitti. Ve şu anda Merkez Bankası'nın döviz rezervleri eksi 60 milyar dolara inmiş durumda. Eksi. Bizim yıl yıl biriktirdiğimiz dövizleri, döviz rezervini eksiye düşürdüler. İnsafsızca harcadılar. Merkez Bankası'nın yedek akçeleri birinci damat döneminde bir günde sıfırlandı. Yıllardır biriktirilen yedek akçeler bir günde sıfırlandı ve hepsi müteahhitlere dağıtıldı o. Gerçekten böylesine berbat bir ekonomi yönetimini bu ülke yakın tarihinde hiç görmemişti. Bunun da sıkıntısı bütün Türkiye'de görüyoruz. Şimdi iktidar bu kötü yönetimin ve bu berbat ekonomik tablonun sonucunu örtmek için ne yapıyor? Bütün şehirleri donatıyor. Şimdi sağa dönseniz, sola dönseniz, kafanızı nereye çevirseniz adeta bazı şehirlerde gökyüzünü göremeyeceğiniz şekilde yoğun bir flama bayrak ile vatandaşımıza adeta bir psikolojik baskı uygulamakta. Yani ben güçlüyüm, benim param var, bak harcıyorum. Bana mahkumsun psikolojisini oluşturmak zorunda. Halbuki hiç kimse şu andaki iktidara mahkum değil. Güç bizde, irade milletin iradesi. Sandıkta bu millet iradesini açıkça ortaya koyduğu anda bu hükümet sarı kartı bir sefer görmüş olur. Onun için biz zaten cebimizde sürekli sarı kart taşıyoruz. Diyoruz ki seçimlerden çıkacak sonuç mutlaka bir sarı kart olmalı. Ben bunu gösterince diyor ki bazıları, başkanım niye kırmızı kart göstermiyorsun? Diyorum ki o öbür cebimde saklı. Çünkü hükümeti bir sonraki seçimlerde değiştireceğiz, unutmayalım. Yani kırmızı kart bir sonraki seçimlerde, genel seçimlerde iktidar değişeceği zaman kırmızı kart gösterilecek. Ve inşallah hep beraber bir sonraki genel seçimden sonra Türkiye asıl aydınlığa ulaşacak. Türkiye asıl yüksek gelir seviyesine ve daha mutlu bir Türkiye'ye inşallah o zaman hep beraber ulaşacağız. Çiftçimizin sıkıntısı büyük. Çiftçilerimiz ki Manisa bir tarım şehri, aynı zamanda bir sanayi şehri, büyük bir kültür şehri, hepsini biliyoruz ama çiftçimizin gerçekten sıkıntıları da çok çok büyük. Maliyetler katlaya katlaya arttı. Gübre fiyatı, yem fiyatı, tohum fiyatı, ilaç fiyatı, elektriği, mazotu katlaya katlaya arttı. Ve çiftçimiz artan maliyetler altında ezilmeye başladı. Bu gıda enflasyonu da yükseldi Türkiye'de. Şimdi gıda enflasyonu dünyada geçen sene eksi %10. Yani bütün dünyada gıda fiyatları %10 düşmüş.
Ama Türkiye'deki İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı gıda enflasyonu %130, TÜİK'in açıkladığı gıda enflasyonu %70 civarında. Orada da çok büyük fark var. Şimdi bu büyük gıda enflasyonunu hükümet düşürmek için ne yapıyor? Faiz artırıyor. Şimdi burada Manisa'da bir 10 tane çiftçimizi getirsinler, bu caminin avlusuna otursunlar. Ve bunu anlatsınlar, bunun matematiği nasıl işliyor diye. Yani senin maliyetin arttı ya, bu yüzden de gıda fiyatları arttı ya. Biz şimdi faizi yükselttik, bak gör enflasyon düşecek. Şimdi bunun matematiği nasıl çalışıyor? Buradaki çiftçimize bir anlatsınlar da göreyim. Artan faiz yine çiftçimizin maliyetini artırıyor. Halbuki gıda enflasyonunu düşürmenin yolu tarımdaki maliyetleri aşağıya çekmekten geçiyor. Dolayısıyla biz söyledik, devlet gübre maliyetinin yarısını mutlaka karşılamalı dedik. Devlet yem maliyetinin mutlaka yarısını karşılamalı dedik. Elektriği, mazotu çiftçimize daha uygun şartlarda devlet temin etmeli dedik. Ve bunların hepsinin hesabını kitabını yaptık da söyledik. Yani ben tam 11 yıl bu ülkenin bütçesini hazırlayan teknik ekibin başında oldum. Tam 11 yılın bütçesi benim koordinasyonumda hazırlandı. Eğer para yok diyorlarsa para nasıl bulunurmuş? Güven ve istikrar sağlayınca bu ülke nasıl ayağa kalkarmış? Onlara öğretelim. Ama bunların zihni maalesef başka bir yere kayıp gitmiş durumda. Şu anda büyük bir miras paylaşımı olarak görüyorlar devlet yönetmeyi ve gider ayak gerçekten çok büyük bir israf var. Şu gördüğünüz bu seçim süslemelerinin tamamı arkadaşlar ya devlet parası ya belediye parası ya da belediyelerden bir şeyler umanların parası. Dikkat edin. Oysa biz DEVA Partisi olarak tertemiz, helalinden bir kampanya yürütüyoruz. Adaylarımız tamamen kendi imkanlarıyla ya da kendi çevrelerinden temin ettikleri, partiye temin ettikleri bağışlarla bir kampanya yapıyorlar. Tek bir kuruş bizde devlet parası yok. Tek bir kuruş belediye parası yok. Ve bu şekilde bir kampanya yürütüyoruz. Aynı zamanda bu kampanyanın tamamı cari açık. Asılan bayraklar, flamalar var ya, bunların hepsinin ham maddesi petrol, plastik, boyası petrol. Asıldığı ip var ya, naylon ip, onun bile ham maddesi petrol. Tamam cari açık. Ve bu yerel seçimlere doğru giderken benim şimdiye kadar görmediğim bir israf söz konusu. Ama bu unutmayalım ki bu israfın tamamı yine milletimizin cebinden çıkıyor. Çünkü harcanan paranın tamamı, iktidar tarafından harcanan paranın tamamı ya devlet parası ya belediye parası ya da devletten belediyeden bir şeyler umarak destek verenlerin parası. Bakın bunun özellikle altını çiziyorum. Ve çok yazık oluyor. Bu büyük ve güzel ülkeye çok yazık oluyor. Onun için milletimiz hiç sağa sola bu propaganda etkisine kapılmasın. Milletimiz sağduyusunu dinlesin, kalbinin sesini dinlesin ve sandıkta gönlü kimden yanaysa, kalbi kimden yanaysa ona desteğini versin. Biz tabii ki DEVA Partisi'nin pırıl pırıl adaylarıyla milletimizin karşısına çıktık. Yunus Emre adayımız yanında, Şehzadeler adayımız Şehzadeler düzeltiyorum. Evet, sağ solu karıştırdık. Evet. Şehzadeler adayımız burada. Saruhanlı adayımız burada. Biraz sonra merkezden Turgutlu'ya geçeceğiz. Oradan Salihli'ye geçeceğiz. Arkasından akşam Saruhanlı'da Manisa programımızı inşallah noktalayacağız. Çok şükür bizim alnımız açık, başımız dik, tertemiz bir kampanyayla devam ediyoruz. Ve belediyeleri de temiz yönetme iddiasıyla yola çıktık. İlk defa biliyorsunuz biz siyasi kurallar, etik kurallar bildirgesiyle bu seçimlere gidiyoruz. Bakın DEVA Partisi'nden başka hiçbir partide böyle bir şey göremezsiniz. 3 sayfalık etik kurallar bildirgesiyle biz bu seçime gidiyoruz. Bizim belediye başkanlarımızın hangi ahlaki kurallara göre belediye yöneteceği burada tek tek yazılı. Çünkü sadece mevzuata, kanuna bakarsanız kanunlar lastik gibi. Sündür istediğin yöne. Her türlü yolsuzluğu, her türlü yanlışı yap, kitabına uydur. Şu anda belediye kanunu, belediye mevzuatları çok esnek. Biz o esnek, aklına geleni yap, işine geleni yap imkanı sağlayan kanunların çerçevenin ortasında da bir ahlak çerçevesi oturtuyoruz. Ve bizim belediye başkanlarımız inşallah bu ahlak kuralları çerçevesinde bu belediyeciliği yapacak diyoruz. Herhalde en önemli farklarımızdan birisi bu. Pek çok parti apar topar geçtiğimiz haftalarda seçim beyannamesi açıkladı biliyorsunuz. Bizim seçim beyannamemiz tam 2 sene önce hazırdı. 2 sene önce. Karınca duası gibi ince ince yazılarla yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımızda biz bunu 2 sene önce ortaya koyduk. 31 Mart'ta seçimin geleceği 5 yıl önceden belli değil mi? Anayasa tarihi otomatik takvim işliyor. Durup durup da eğer son dakika seçime 3 kala 5 kala birileri seçim beyannamesi hazırlıyorsa demek ki onlar yeterince hazır değil, yeterince ciddiye almıyor demek. Çünkü pek çoğunun belediye deyince aklına ilk gelen kelime rant, pek çoğu belediyecilik deyince gözlerinde dolar, euro işaretleri oluşuyor. Halbuki biz belediyecilik deyince hizmet anlıyoruz. Düzgün bir belediye yönetimi diyoruz. Aynı zamanda temiz ahlaki kurallara uygun bir belediye yönetimi diyoruz. Diyeyim. Sorularınız varsa eğer bana ya da il başkanımız Cansın Hanım biliyorsunuz bizimle. Milletvekilimiz, eski Bakanımız Selma Aliye Kavak bizimle.
Teşekkür ederiz Sayın Genel Başkanım. Sorumuz yok.
Eğer sorularınız varsa bana ya da arkadaşlarıma sorularınızı alalım. Yoksa biz programımıza devam edeceğiz.